Mustafa Güneş, Burak Sarıtiken, Uğur Kamış ve Muhammed Eren ve ben Derbeder. iki bin yirmi beş burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Derbeder Araba Ekstra farkıyla ya. Yeni kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Eyvallah. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Dediler birini bulmuş. Bitmez sevdana ne olmuş? Acelen neydi? Söyle. Ayrılalı üç gün oldu. Ne sor beni ne de ara. Başkasıyla evlensin, evlisin, yaramazsın artık bana. Ben kimleri silip attım. Eyvallahım olmaz sana. Ne sor beni ne de ara. Yaramazsın kadın bir daha bana. Ben kimleri silip attım. Eyvallahım olmaz sana. Sen, sen evlenip gittin gideli ben her gün ağlıyorum. Gülmek nedir ben bilmiyorum. Derdimi ben kimseye anlatamıyorum. Çekip gitmek istesem de ben bu şehirden gidemiyorum. Beni bu şehre kadar bağlıyor. Ben seni beyaz gözlükler içinde karşımda görmeyi çok istiyordum. Seni bir başkası görüyor beyaz gözlükler içinde, ona dayanamıyorum. Ama bir gün elbette hesap soracağım senden. Karşılıksız bıraktığın aşkımdan beni çok üzdüğünden hesap soracağım. İntihar etmeye çalışsam da biliyorum, intihar edersem cennette senin gibi bir huriye rastlayamam. Bu dünyada olmalı sana belki cennette kavuşurum diye bekliyorum. Öyle sevmiştim ki seni bir binasında görmedik gözüm kim gerçeği. Pişman olup dönme boşa. İstemem sahte sevgini. Ne sor beni ne de ara. Yaramazsın kadın bana. Ben kimleri silip attım. Eyvallahım olmaz sana. <coughs> Ne sor beni ne de ara. Yaramazsın kadın bana. Ben kimleri silip attım. Eyvallahım olmaz sana. Eyvallahım olmaz sana.